Android'de kayıt yapabileceğiniz 5 tane ekran kaydı uygulamasını göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Hazırsınız. Arkadaşlar bu arada bu uygulamaların bir tanesi rootlu, dört tanesi rootsuz arkadaşlar. Hazırsanız videomuza baş. Evet arkadaşlar 5. sıramızda eğer şu adlı bir uygulama var arkadaşlar bu rootlu arkadaşlar sadece bu rootlu zaten ama pek de önermiyorum onu bu yüzden 5. sıraya koydum arkadaşlar şimdi dilerseniz uygulamaya bakıyoruz arkadaşlar Tabii ki ben indirmeyeceğim ama e, yani şey falan göstereceğim fotoğrafların fotoğraflarını arkadaşlar çünkü ben mobizen kullanıyorum arkadaşlar bu rootlu ben bunu yükledim arkadaşlar ben bu arada telefonum rootlu arkadaşlar I, böyle arkadaş yani çok da güzel değil ben beğenmiyorum arkadaşlar yok efe kay ses kaydı için para istiyor falan filan arkadaşlar hiç gerek yok bırakın oğlum bunu bırakın ama tek yönü iyi olan her süre kötü yani gayet de kötü arkadaşlar yani böyle diyebileceğim şeyler evet arkadaşlar Evet arkadaşlar ikinci şey dördüncü uygulamamız ise e, namı değer arkadaşlar güzel bir uygulama yani beğeneceğiniz hani umuyorum arkadaşlar şimdi uygulamamız zaten biliyorsunuz mobizen arkadaşlar mobizen arkadaşlar şöyle mobizen yazdığınızda altları değil tabi ki de en üstte mobizen anlamda arkadaşlar Evet arkadaşlar şimdi üçüncü en iyi ekran kaydediciye geçebiliriz. Evet arkadaşlar ilk üçe gelmiş. Evet arkadaşlar ilk üçe gelmiş bulunmaktayız. İlk üçümüzde yine Mobizen Samsung var arkadaşlar. Mobizen Samsung'u ben de bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada bundan sonra şey atacağım. Mobizen Mobizen Samsung'un nasıl arkadaşlar? Nasıl ses cızırtı, ses kayma sıkıntısını gidereceğinizi arkadaşlar söyleyeceğim o videolarda falan. Yani arkadaşlar o videolarda lütfen izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar Mobizen Samsungtu dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar sıradaki uygulamamız ADV Screen Recorder arkadaşlar. Bunun ADV çıkarsa aynen öyle gençler. Bakın cihazın bu sürümlü oyun değil. Hiç sevmiyorum gençler bunu o yüzden. O yüzden ama o yüzden Samsung kullanıyorum arkadaşlar. Bu 5.0 üzeri. Gördüğünüz gibi indirmesi zaten o yüzden düşük. Normalde düşük olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada lollipop var. Lollipop ise oradan da anlamış olmanız gerek. Lollipop miydi bak Yoksa 6-0 mıydı? 6-0 maç mıydı Tamam. Zaten sistem oyunu falan durduruluyormuş bunda da arkadaşlar. Ama bu gayet iyi bir uygulama arkadaşlar. Hazırsanız birincimize. Birinciye geçelim. Evet arkadaşlar birinci sıramızda A Screen Recorder var. Evet arkadaşlar birinci sıramızda a screen recorder var. Bakın geliyoruz. Kardeşim niye uyumlu değil ya? Niye uyumlu değil yani? Anlamınız ne? Niye 4.0'da sıfırda çalışmıyor mesela? Bunun da resimleri falan gençler böyle gayet de güzel. Da i̇şte bunu kullanıyor. Bunlar niye marshmallow koymuş ki? Bu 5.0'da sıfırda çalışıyor diye biliyorum ben. Neyse. Arkadaşlar herkes geçen sene kadar ADV asikin öne geçti arkadaşlar. Bilmiyorum onu da. Yani bu arada gıcır gıcır ses geliyorsa arkadaşlar stres çarkı. Performanslarına falan geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan bildirimleri açabilirsiniz. Videonun elleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sağ üst köşeden kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.